Evet arkadaşlar, Abbasiler dönemiyle devam ediyoruz. Yine tablo üzerinden anlatacağım. Abdullah bin Muhammed ismiyle başlayalım. Abbasilerin, Abbasi Devleti'nin kurucusudur ve ilk halifesi olarak bilmemiz gereken bir isimdir. Es-Seffah lakabı vardır. Neden böyle bir lakap verilmiş? Çok kan dökücü olarak bilinmekte. Ömer bin Abdülaziz'in mezarı haricinde tüm Emevi halifelerinin mezarlarını açtırıyor, cesetlerini çıkarıyor ve yaktırıyor. Emevi yakınlarından çok kişiyi kılıçtan geçiriyor. Bu yüzden de çok kan dökücü lakabı verilmiş. Yani Es-Seffah lakabı bu şekilde gelmekte. Zapsuyu Savaşı'yla Emevilere son veren bir isimdir. Bermeki ailesi önemlidir. Bermeki ailesiyle alakalı soru gelebilir. Bunlar aslında Abbasiler dönemindeki görevinin Seffah döneminde başladığını söyleyebiliriz bu ailenin. Bunlar üst düzey yerlerde bazı görevlere gelmek isteyen bir aileydi arkadaşlar. Talas Savaşı var. Müslümanların Türklerin desteğini alarak Çinlilere karşı yaptığı bir savaştı. Tarihten bunu hatırlayacaksınız yedi yüz elli bir tarihinde. Ve vezirlik sistemini de Sasanilerden alan bir isimdir Abdullah bin Muhammed. Peki El Mansur dönemine bakalım ikinci halife olarak. El Mansur Bağdat şehrini kuran bir isimdir. Bakın bu oldukça önemli. Bağdat'a verilen isimler var. Medinetüsselam, Barış şehri olarak da isimlendirilmekte. Bununla birlikte de El Müdevvera olarak da bilinmekte. Darüsselam olarak da biliyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi kendisi bu şehri kuracak arkadaşlar ve şehri dairevi şekilde kuracak. Hatta Google'dan bakabilirsiniz. Yani orta noktaya, merkeze, şehrin hangi ucundan girersen gir aynı mesafede gelebiliyorsun. Hatta şehircilik planlamasında da Mansur'dan örnek alındığı da ifade edilmektedir. Daha sonra tabii ki göçler vesaire ala ala bu müdevvera dediğimiz olay değişmeye başlayacak tabii ki daire olayı değişecek. Kendisi Müdevvera ismini kullanmayı çok isteyecek fakat herkes Bağdat ismini daha çok benimsediği için onu kullanmayı tercih edecekler ki bu da şehirler başlığı altında soru olarak gelebilir, dikkat edelim. Abbasiler halkın desteğini almak için mülk devlet anlayışı yerine dine dayalı bir devlet anlayışını benimsedikleri şeklinde bir propaganda yapmaya başlayacaklar. Sarayda Hazinetül Hikme adında bir kütüphane kurulacak. Bu da oldukça önemlidir ve bu dönemde isyanlar var. Hemen bunlardan bir bahsedelim. Abdullah bin Ali isyanı ilk önemli muhalifedir, amcasıdır. Suriye bölgesi valisi Abdullah bin Ali, devletin kuruluş sürecinde aktif rol oynayan bir isimdir. Zap Savaşı'nda Mervan bin Muhammed'i yenmiş, önemli bir komutandır. Seffah'tan sonra halife olmayı uman bir isimdir.
Ama beklediği olmayınca yeğeni, yeni halife Mansur'a karşı çıkacak. Mansur amcası Abdullah bin Ali tehlikesini kapatmak amacıyla başka bir tehlike olarak gördüğü Ebu Müslim'i göreve davet edecek. Ve Ebu Müslim tabii ki gelecek ordusuyla, haliyle Abdullah bin Ali ile aralarında bir savaş meydana gelecek. Abdullah yenilecek, esir edilecek ve hapsedilecek. Hatta hapiste de onun öldürüldüğüne dair ifadeler var. Daha sonra tabii ki bu sefer görevlendirmiş olduğu diğer isim olan Ebu Müslim öldürülecek. O da isyan ediyor arkadaşlar. Bu olaydan sonra kendisi de isyan etmeye başlayacak ve bunun üzerine hemen bir birlik gönderecek Mansur ve onu da öldürtmüş olacak ve bu şekilde bir aslında şeyi, isyanı bastırmış olacak. Yine bu dönemde önemli ayaklardan bir tanesi Ehl-i Beyt'le alakalı olan Nefsüs Zekiye isyanıdır. Mansur döneminde Ehl-i Beyt mensuplarıyla Mansur arasında bazı sorunlar yaşanacak. Bir yandan Mansur onları kendi siyasi geleceği için tehlike olarak görecek. Öte taraftan da Ehl-i Beyt mensuplarından Muhammed Nefsüs Zekiye ve kardeşi İbrahim E, tabii ki arkadaşlar bu dönemde ayaklanacak ve ikisi de öldürülecek. Mansur Ehl-i Beyt mensuplarının ve taraftarlarının muhalefetinden çekindiği için de Ehl-i Beyt mensuplarına yönelik bazı tutuklamalar yaptıracak arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Ve sonrasında oğlu gelecek El Mehdi. El Mehdi başa geldiği gibi babasının ölümünden sonra öncelikle Ehl-i Beyt mensuplarıyla ortaya çıkan bu olayı hemen gidermeye çalışacak. Bu durumu düzeltmeye çalışacak, hapiste olanları çıkaracak, yani aralarını iyi tutmaya çalışacak. Haliyle iktidar yıllarını rahat geçirmek istiyor Mehdi. Ve Mescid-i Nebevi'nin duvarındaki Emevi halifesi Velid bin Abdülmelik'in ismini sildirecek, kendi ismini yazdıracak ve bu dönemde önemli olaylardan bir tanesi olan zındıklarla mücadele yaşanacak ki soru olarak gelebilir. İlk önce Horasan'da bulunan zındıklarla mücadele edilecek, onlar ortadan kaldırılacak. Zındıkların faaliyetlerine de engel olmak için, onların isyanlarını bastırmak için de Divan-ı Zenadıka kurulacak arkadaşlar. Bunlar sürekli olarak halifeye karşı, devlete karşı isyan eden birlikler. Mukanna isyanı da Horasan'da ortaya çıkan bir isyandır. Maskeli, peçeli adı verilmektedir bu isyana. Mukanna bu manada kullanılmakta. Gözü sebebiyle yüzünü altından bir maskeyle örttüğü için de bu ismi almıştır. Kendisi tenasuh inancına, yani ruh göçüne inanıyor. Hatta ilahlık iddiasıyla ortaya çıkmış. Çok da sayıda taraftar da bulmuş işin ilginç tarafı.
Ve sonrasında ayaklanacak tabii ki, isyan çıkaracak. Fakat hemen üstüne birlik gönderilecek ve arkadaşlar bu Mukanna isyanı da bastırılacak. Mukanna ve zındıklarla mücadelede Mehdi dönemindeki önemli olaylardan bir tanesidir. Sonra oğlu Hadi gelecek ama Hadi hastalığı sebebiyle vefat ettiği için bu dönemle alakalı herhangi bir bilgi söz konusu değil. Er-Reşid gelecek. Harun Er-Reşid'i bilmemiz lazım. Abbasilerin altın çağı olduğunu bileceğiz. Hatta Aleviler Devleti'nin kurulduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Şii devleti kurulacak arkadaşlar Kuzey Afrika'da, bakın bu da önemli. Sonrasında Bermeki ailesinden bahsetmiştik hatırlarsanız. Abdullah bin Muhammed döneminde başlayan ve uzun yıllar yine uğraştıran bir isyandır. Ee, Harun Reşid'in Bermekilere çok yetki vermesi bazıları tarafından e, bu aileyi çekememeye sebebiyet verecek ve ayaklanmalar olacak. Haliyle Bermekiler ortadan kaldırılacak arkadaşlar. Kadül Kudatlık dediğimiz baş kadılık kurumunun oluşturulduğundan bahsedebiliriz. İsrafta çok fazla ileri gidecekler. Öyle ki her şeyleri lüks arkadaşlar. Çok zenginler. Zenginlik doruğa çıkmış durumda. Yani şu an masanızın üstünde bulunan her şeyin altın olduğunu düşünün. Yani yediğiniz içtiğiniz kaplara kadar her şeyin altın olduğunu düşünün. Bu kadar bir israftan bahsediyoruz. Şehirler konusu önemlidir. Bu dersten sonrasında şehirler tablosunu da göstereceğim. Avasım şehirlerinin kurulduğundan bahsedebiliriz arkadaşlar. Önemlidir. Bizans vergiye bağlandı bu dönemde ve Anadolu'ya da akınlar yapıldı. Hatta İstanbul kuşatılacak ve alınamayacak bu dönemde. Sonra kim gelecek? Harun el-Memun gelecek. Memun Emin'in öldürülmesinden ardından aslında halife olarak başa geçmiş olacak. Şia ile yakınlaşma olacak arkadaşlar. Fedek arazisini ne yapacak? Haşimoğullarına verecek. Abbasilerin siyah olan rengini bırakarak Şiiliğin rengi olan yeşili benimseyecek. Bu da yine gelebilir bir kavram. Türkler yönetimde söz sahibi olmaya başlayacak. Beytül Hikme kurulacak ki bu oldukça önemli kültür medeniyet sorusu olarak gelebilir. Mihne dönemi dediğimiz bir dönemden bahsedeceğiz. Bu oldukça önemli. Mihne dediğimiz dönem nedir arkadaşlar? Memun döneminde başlıyor. Mütevekkilde son bulan bir dönemden bahsediyoruz. Kur'an'ın mahlukiyetiyle alakalı bir konudur. Kur'an mahluktur olayı. Şimdi Ahmet bin Hanbel Kur'an mahluk değildir dediği için bazı alimlerle birlikte Bağdat'ta hapse atılacak. Haliyle bu dönem Mutezile'nin altın çağı olarak bilinmekte. Neden? Kelam dersini, mezhepler dersini dinlediyseniz Mutezile'nin Mihne olayında, yani Kur'an mahlukiyeti olayındaki görüşü neydi? Kur'an mahluktur diyorlar, değil mi? Bunu unutmamamız lazım. Bununla beraber başka neyden bahsedebiliriz? Kindi, Harizmi gibi önemli isimler e, Abbasiler adına çalışmalar yapmıştır. Mesela bu da ekstra bir bilgi olarak verebiliriz. Mutasım Billah var. Memun döneminde başlayan Babekel Hürremi isyanı Mutasım döneminde ortadan kaldırılacak komutan Afşin tarafından. Avasım şehirleri kurulmuştu. Buralara Türk orduları yerleştirilecek ve Antakya, Tarsus, Adana, Maraş, Malatya, Diyarbakır. Hani bu Avasım şehirleri hangisidir dersek bu şehirlerin ismini de bilmemiz gerekmekte. Bununla beraber Samarra şehri Türkler için kurulacak ve Mazyar isyanı başlayacak ama bu dönemde ortadan kaldırılmış olacak. Bununla beraber hemen onun ardından aslında Vasık Billah geliyor. Fakat e, onunla alakalı soru gelmeyeceği için ekleme yapmadım. Mütevekkil Alallah var. Kerbela'daki Hazreti Hüseyin'in kabrini yaktıracak, ziyaretleri yasaklayacak, burayı tarım arazisine dönüştürecek, oldukça acımasız bir isim. Esir değişimi ve fidye mütevekkil zamanında aslında onaylanacak. Yaferiye Devleti kurulacak arkadaşlar. Yafer bin Abdurrahim tarafından Yemen'in Sana şehrinde. Türklerin etkisini kırmak isteyecek fakat başarılı tabii ki olamayacak. Mihne olayları başlamıştı hatırlarsınız. Harun el-Memun döneminde Mihne olayları bu dönemde ortadan kaldırılmış olacak. Hatta felsefeciler saraydan kovulacak ve hadis ilimlerine de önem verilmeye başlanacak. Ondan sonra Mustayin gelecek. Mustayin'le alakalı önemli bilgi olmadığı için geçiyorum. Mutez gelecek. Yine onunla alakalı bilgi olmadığı için geçiyorum. Muhtedi Billah'a baktığımızda Abbasileri on dört yıl uğraştıran bu Zenci ayaklanması vardı ya arkadaşlar. Muhtedi Billah dönemine ait olduğu ifade ediliyor ama şimdi biz bu Zenci ayaklanmasını konuşmuştuk. Abbasiler döneminde de yine oldukça önemli olan bir ayaklanmadır arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu hani e, sosyoekonomik olarak baktığımız zenci kölelerin çalışma şartlarının ağırlığından şikayet ettikleri bir ayaklanmadan bahsediyoruz ve bu tabii ki daha sonraki dönem olan Mutemit Alallah döneminde bu isyan tabii ki de bastırılmış olacak arkadaşlar. Dediğimiz gibi hani bazı e, olaylarla alakalı incelediğinizde tarihsel açıdan baktığımızda arkadaşlar, yani kim döneminde ya da hangi aralıkta başladığıyla alakalı farklı farklı rivayetler de ortaya çıkabiliyor. Yani netlik yok. O yüzden de hani o netlik olmayan yerlerde direkt kim döneminden ziyade şunu soracaktır. Zenci ayaklanması hakkında paragrafta bilgi verip bu nedir diye soracaktır. Bunu da söyleyelim hemen çünkü önemlidir bu kısımda. Devam ettiğimizde tabii ki kendisi arkadaşlar eğlenceyi, müziği e, yasaklayacak, içkiyi yasaklayacak, halka zulmedenlere engel olmaya çalışacak bu dönemde.
Daha sonra Mu'temid Alallah gelecek. Türklerin desteğiyle hilafet görevine başlayacak. Zence ayaklanması dediğimiz bu ayaklanma da bu dönemde bastırılmış olacak arkadaşlar. Sosyoekonomik olduğunu söylemiştik. Çalışma şartlarının ağırlığından şikayet ettiklerini söylemiştik. Karmati isyanı var. Lideri Hamdan'dır. Başkenti Mümine'dir. Ee, isyan Küfe'de başlayacak. Hamdan ve Küfe'nin doğusunda yandaşları için Darül Hicre, Hicret Yurdu dediğimiz bir şehir kurulacak. Hacer-ül Esved'i Ahsa'ya götürecekler ve orada otuz yıl boyunca ellerinde kalmalarını sağlayacak bu isyancılardı arkadaşlar. Daha sonra Müktefi Billah gelecek mesela. Mısır'da Tolunoğulları Devleti'ni ortadan kaldıran bir isimdir. Ve Abbasilerin genel hatlarıyla baktığımızda Abbasilere yıkılma nedeni dediğimizde fetihler duruyor. Moğollar Bağdat'ı işgal ediyor. Şiilerin ve Fatimilerin olumsuz çalışmaları ortaya çıkıyor ve Büyük Selçukluların yıkılmasıyla koruyucularının ortadan kalkması Abbasiler Devleti'nin yıkılmasına da neden olacaktır. Hatta Abbasiler Devleti yıkılacak arkadaşlar. Onlar yıkılmadan evvel, yani bu devlet yıkılmadan evvel irili ufaklı devletçikler çıkacak. Zaten pek çok baş ortaya çıktığı için bu devletin yıkımını daha da hızlandıracak. Bu devletler dediğimizde bununla alakalı tabii ki paylaşım yaparım inşallah. Tevaif-i Mülük diye geçer. Hemen şuraya yazayım. Tevaif-i Mülük şeklinde geçer. Mesela Tolunoğulları, sadece baş harfini yazayım, siz normal yazın. İhşidiler, Fatımiler, bunlar Mısır'da kuruldu. Kuruldukları bölgeyi kesin bilmeniz lazım. Başka Tahiriler, Saffariler, Samanoğulları ve Büveyhiler. Bunlar da Horasan, İran'da kurulmuştur arkadaşlar. Hatta sonrasında kimler var mesela? İdrisiler, Aleviler, Rüstemiler, Midrariler var. Bunlar da Kuzey Afrika'da. Tekrar şöyle bir daha bakalım. Abbasilerden sonra ortaya çıkan Tevaif-i Mülük dediğimiz devletçikler. Tolunoğulları, İhşidiler, Fatımiler, Tahiriler, Saffariler, Samanoğulları, Büveyhiler, İdrisiler, Aleviler, Rüstemiler, Midrariler. Soru olarak geldi, yine gelecektir. Peki bununla alakalı başka neleri bilmem lazım? Kesinlikle hangi bölgede kurulduklarını bilmeniz lazım. Mesela Tolunoğulları, İhşidiler, Fatımiler Mısır'da kuruluyor. Tahiriler, Saffariler, Samanoğulları, Büveyhiler Horasan, İran ele alacağız. İdrisiler, Aleviler, Rüstemiler, Midrariler Kuzey Afrika'da kuruldu şeklinde kesinlikle bilmemiz gerekmekte. Bu da Abbasiler dönemiyle alakalı bilgilerdi. Bundan sonraki videoda da artık Endülüs Emevileri dönemi diyoruz ve artık bitiriyoruz İslam tarihini. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.